Günümüzde biz ateş yakmak için biliyorsunuz ki çakmak kullanıyoruz. Çakmak her zaman doğada bizim için efektif bir malzeme değil. Neden diye sorarsanız yüksek rakıma çıktığımızda çakmakların çalışma prensibi basınçtan ötürü iyi sonuç vermemekte. Çakmakların gazı bitebilmekte. Çakmağı bir nehir geçişinde suya düşürürseniz ya da taşı kırılırsa dezenformasyonu çok müsait bir ara. Çok çabuk dezenformasyona uğrayabiliyor. Biz her zaman doğaya çıktığımızda yanımızda çakmak taşıyoruz ama çakmağın yanında muhakkak ne olur ne olmaz diye çakmağın çalışmayacağı durumlarda kalırsak diye bu ateş başlatıcı çubuğu kullanıyoruz. Bunu herkes magnezyum çubuğu diyor ama bunun içerisinde arkadaşlar magnezyum çok az miktarda. Bu ürünün içerisinde aslında seryum, demir ve lantan elementlerinden oluşmuş bir alaşım. Bu ürün her şart altında rahatlıkla ateş başlatabilmekte. O yüzden öncelikle çakmağın yanında doğaya çıktığınızda bunu taşımanızı öneririm. O yüzden ben yanımda çakmak taşıyorum ve bunu taşıyorum. Şayet bu ikisi de yanımda yoksa ya da bu ikisi de kullanılamaz hale geldiğinde o zaman eskiden bizim atalarımızın kullandığı ilkel yöntemlere müracaat etmem gerekiyor. Bunların arasında da arkadaşlar iki tane farklı kategori var. Birincisi odunları böyle birbirine sürterek yaktığımız sürtünme ateşleri. Bir diğeri de taşları birbirine vurarak çıkarttığımız kıvılcımlardan yakabileceğimiz ateş çeşitleri. Bu sürtünme ateşini incelediğimizde arkadaşlar en kolayı, en hızlısı, en rahatı aslında ilk başta şimdi göstereceğim. Sadece iki parçayı kullanarak yapacağım el matkabı olarak verilen yöntem. Buradaki mantık şu. Şu gördüğünüz sapa matkap. Ben bunu tüm gücümle böyle döndüre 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 sürtünme oluşturacağım. Bu da ısı ile beraber bana kuru getirecek. Bu birinci yöntem. İkincisinde de arkadaşlar bu sefer bir yay kullanacağım. Yayla döndürerek daha yüksek bir kuvveti daha optime bir sistemle entegre edip çalıştıracağım. Ondan sonra taşlara değineceğiz. Taşlara değinmeden önce ilk başta şu yöntemleri bir yapalım beraber. Burada arkadaşlar şöyle bir kritik nokta var. Tabii ki bilgi, tabii ki tecrübe, tabii ki inatçılık. Çünkü tek sefer dayanmayabiliyor. Çok önemli. Ama bunlardan daha da önemli bir durum var. O da doğru malzemeleri doğada bulabilmek. Şimdi etrafımızda bir sürü odun var değil mi? Bu odunları toplayalım. Bu işlemi deneyelim. %99 yanmayacak. Bunun nedeni malzemelerin uygun olmaması. O yüzden önceliğimiz bizim her zaman doğru malzeme. Doğru malzeme ne diye değinirsek de arkadaşlar ilk başta el matkabında matkap olarak kullanabileceğim şu çubuklara değinmek istiyorum. Bu çubuklar arkadaşlar birer ağaç parçası değil. Bu çubuklar sığır kuyruğunu anlatmıştım ya hatırlarsanız. Bitkiler odunsu gövde veriyordu, tohuma kalkıyordu. O dönemde çıkarttığı parçalar. Bunlar daha yumuşak yapıda olduğu için bu işlemler için daha uygun kullanılıyor. Benim bugün kullanacağım elimde gördüğünüz parça selvi otu adında bir bitkinin odunsu gövdesi. Buna ek olarak biraz önce bahsetmiştik ya sığır kuyruğu. Bakın bu da sığır kuyruğunun gövdesi. İkisi de güzel iş görüyor. Peki benim bir de bu çubuğu altta döndüreceğim bir parçaya ihtiyacım var. Bu altta döndüreceğim parça da çok lifli bir ağaç olmamalı, yumuşak bir ağaç olmalı ve su yolu geniş bir ağaç olmalı. Bu ağaç yapılarını incelediğimizde karşımıza arkadaşlar en iyi performans gösteren söğüt ağacı, kavak ağacı ve yabani fındık ağaçları çıkmakta.
Bu ağaçlar bu bölgede var ama şu an bulunduğumuz ortamda olmadığı için ne yazık ki gösteremiyorum. Yol üstünde denk geleceğiz, o zaman size daha iyi anlatacağım. Şimdi gelelim işlemin nasıl yapılacağına. Öncelikle arkadaşlar benim bir neye ihtiyacım var? Bu işlemleri yapabilmem için odunu yontmam gerekiyor. Odunu yontmak için de bizim neye ihtiyacımız var? Bıçağa. Şurada gördüğünüz yuvalar var ya, bunları açmam lazım ki çubuğu döndürebileyim. İlk başta şu kısmı arkadaşlar çok kaba bir oyuk açacağım. Hemen açıyorum.
Matkap yok mu hocam ya?
Hemen bakayım yeterli mi diye. Yeterli. Şimdi gördüğünüz gibi çok kaba bir oyuk açtım. Bu birinci adım. Şimdi matkabı biraz bu oyukta döndürerek arkadaşlar oyuğu genişleteceğim. Ardından işleme geçeceğim. Oldukça nemli bir ormandayız ve yüksek rakımdayız. Normalde bu işlemler daha kurak iklimler ve daha aşağı rakımlarda yapılan teknikler. Bu teknikte ne kadar iyi malzeme kullansanız da, ne kadar uzman olsanız da 10 kere denerseniz belki 7 tane yanar, belki 8 tane. Yani demek istediğim hiçbir zaman %100 değil. O yüzden umuyorum ki tekte yakacağım, tekte yakacaksınız. Ama olmazsa pes etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Sürekli bunu deniyoruz. Şimdi ben bunu böyle elimle aşağı doğru döndüreceğim. Aranızda daha önceden kürekle kazmayla çalışan var mı? Kürekle kazmayla çalışmadan önce ne yaparsın?
Ellere bir tükürürüz.
Ele neden tükürürler? Eli nemlendirsin, daha iyi kavrayabilsin diye.
Kayganlaşmasın.
Benim de bunu çok daha iyi kavramam gerekiyor. Bu noktada ya pu pu yapıp elimi iyice yedirip bu işlemi yapacağım. Şöyle bakın, biraz reçine var. Bu reçinenin tozu da çok güzel tutunma hissi, o yapışmayı sağlayacak, rahat kavrayacağım. Burada bir de önemli faktör de arkadaşlar, bunu böyle olduğu gibi döndürmüyorum. Elimin şu kısmını görüyor musunuz? Sadece şu kısmıyla ben bu döndürme işlemini sağlıyorum. Elimin tamamıyla bu işlemi yaparsam olmaz. Şu gördüğünüz alttaki kısımla kavrayıp o kısımla döndüreceğim. Bunu yaparken hem döndüreceğim hem de vücudumla aşağı bastırarak güç uygulayacağım. Aslında biraz komplike bir olay ama yaptıkça çok rahat bir şekilde refleksinize oturacak. Bu kadar konuşma yeter. Şimdi gelelim icraate. Umuyorum ki bu kadar anlattıktan sonra ne olmayız? Rezil olmayız, yakarız. Şimdi elimi güzelce yediriyorum. Daha sonra oyumu genişletip oyumu açacağım. Bir de burada arkadaşlar duruş pozisyonu çok önemli. Benim bu odunu sabitlemem lazım. Ayağımı buraya koyuyorum. Odunu şöyle sabitledim. Bunu da buraya koyuyorum. Şayet toprak kuruysa buraya toprak da koyabilirdim. Neden?
Sürtünme yaptırsın diye mi?
Aynen öyle. Yanınızda kum ya da kuru toprak gibi malzemeleri koyarak sürtünmeyi arttırabilirsiniz. Ama burada her şey ıslak olduğu için yapamıyorum. Elimi tekrardan bulayacağım. Nemli olduğu için çabuk gidiyor o toz yapısı. Matkabı da güzelce buluyorum. Şimdi yuvamı genişletiyorum. Ateşi yakmayacağım.
Ne kadar kısa sürdüğünü görüyorsunuz. Ben burada ateş yakmadım. Ne yaptım? Oyunu açtım. Şimdiki hedef şu yanda gördüğünüz çentikler var ya. Buraya bir çentik açacağım. Buradaki maksat şu. Ben burada sürtünme oluşturuyorum ya. Bu sürtünen parçalar bu yuvadan tahliye olmalı. Bir arada durup havayla temas etmeli ki bana koru elde etsin. Koru da sonra otlarla yakacağım. Şimdi hemen buraya bir oyuk açıyorum.
O önceki oyuklardan da ateş yakılır mı yine?
Yakılır da artık dibine gelmiş de hani baştan tüm işlemi görün diye. Gördüğünüz gibi şuraya bir çentik açtım.
Söğüt ağacı mı bu arada az önce?
Bu söğüt ağacı. Ha?
Hı.
Bu çentiğin altına bir tane yaprak koyacağım. Mümkünse kuru. Koru tahliye edebilmek için daha sonra. Bir tane de yaprak koydum. Şöyle yakacağım otlarımı da hazırladım. Geldik arkadaşlar final kısmına.
İyi bak.
Mert'e böyle incele mi?
İçeri incele.
Yine elime güzelce reçine tozu buluyorum. İyice kavrayabileyim diye. Ya Allah bismillah. Umuyorum ki tek de olur. Burada boşuna beklememiş olursunuz.
Siz yaparsınız hocam.
Bak şimdi masa tahtası böcek falan.
İşaret
Böceği verdim kardeşim. Yanlış yerde yanlış zamanda bulundum.
Dumanları görüyor musunuz? Kor işte bu. Şimdi yanacak mı? Hadi bakalım.
Yanmadı. Hocam sakalınız yanmasın.
Çok nemli.
Başınız dönmedi mi?